Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün teyzemlerle <laughs> Berin teyzem hep beraber, annem arkada kaldı. Market dolaşmasına çıktık. Hep beraber demiştim size, eşim Bandırma'da olduğu için biz de annemde toplandık.
Kes.
<laughs> Kaldık akşamlar. Şimdi de market market geziyoruz. Çocuklar girdi değil mi? Aynen, çiçekler. Görünüyor mu?
Evet.
Bak burada da teyze.
Nerede? Arkanda marul çiçekleri.
Aha. Bunlar. Dün şey yaptı teyzem.
Kaç para marul çiçekleri? Bak şu çok güzel.
Aynen. Alsana bana Mürvet.
Allah'ım para.
<laughs> Hemen Berin kaptı çiçekleri. Berin kaptı. Bak dün almıyordu, görüyor musun?
Kaç para bu, kaç para?
2,95.
Görüyorsunuz rengarenk Berin teyzem.
Nereye, yere mi ekeceğim bunları?
Evet.
Benimkiler nerede?
Berin teyzen çiçekleri çok sevdiği için.
Aynen. Berin kaptı rengarenk. Efendim?
O sarı mı daha iyi? Bak.
Bunda 3 tane şey. O daha şey.
Bu daha mı iyi?
Fazla. Fazla.
Bu pembe mi, bu pembe mi?
Hayır o.
Ama bu
Almışız. Hayır küçük o, görmüyor musun?
hangisi daha şey?
O. Bu.
Bir de şarabi.
Aynen, çok güzel.
Bu mu?
Evet. Kaç paramış?
2,5.
Benim bu daha güzel.
Oo çok Evet.
Hangi?
Şu.
Menekşe şeyi gibi ha. Çok güzel.
Kız. Bunu mu? Bu nasıl acaba?
Ya şu. Bu.
Bu nasıl acaba?
Şu.
Bu mu?
Hı.
Bak sakız çiçeği var Berin orada.
Ne çiçeği?
Sakız.
Bilmiyorum bunların fiyatları ne kadar?
10. O sakız bak açacak. Ama sakızlar nazlı oluyor ya. Onu alma. Boş o. Boş. Boş o. Bu katlı.
Bunlar 9.95 ise ne yapayım ben bunu?
O o şeye gideriz beri.
12 yaz çiçeği gibi herhalde. Ha iyi hadi. E şunu da bırakayım o zaman.
O adama gider.
Neyi?
Hayır bu güzel.
Hayır onu bırakma be. Anne sen aldın mı?
Ne aldın?
Çiçek.
Marul çiçeği.
Ne yapacağım marulu? Bahçede güzel olur.
Tamam benim bahçeye.
Arka bak. Arka bahçeye gideriz.
<laughs>
Bu da Allah yarabbim.
Vallahi Gülben'den, Gülben seni anıyorum bak. <laughs> Gülben'den geçti. Biz girdik mi böyle hep bana şey şakasına takılır.
Ay karnım durdu. Çabuk ol. Allah.
Ne dedin?
Sus. Sil onu.
Karnım ağrıyor gibi.
Benimkiler.
Benim bunlar ne?
Hı?
Kap ya şeye koymak için.
Ha, peynirin şeyi şimdi böyle.
Geziyoruz. Yeni taç aldım. <laughs> Teyzem, Berin teyzem aldı. <laughs> Berin teyzem aldı.
Anne.
Tacım nasıl çocuklar?
Hani bizi sorur musun?
Çocuklar tacım nasıl?
Çok güzel.
Şey, sana poğaça alacağım karşıdan pastaneden adı. Ege yiyecek misin?
Olur ama suda.
Ha, şey, meyve suyu da alın.
Tamam ama suda.
Ne alacaksınız?
Hadi abi.
Meyve suyu diyorum aslında.
10, 9,
Diğer taraflarda da çekelim. Berin'i bir bakın şöyle. Çok güzel.
7, 30.
Aldı çiçekleri. Anne sen?
Yok olmuş.
Çocuklar. Ne alacaksınız hadi.
Evet. Sonra tekrar çekerim. Evet arkadaşlar geziyoruz.
Haydi alsam.
Çok güzel çiçekler aldık. Hepimiz. Çok güzel. Göstereceğim sizlere de.
Bu ne?
Bak.
Kalsana abi, aç şunu.
Market gezintisi.
Gel gel. Bir dakika, öte gel.
Kardeş dayanışması. Şuraya bakın. <laughs> Üç kardeş.
Abi bir gel.
Kim kişi?
Bir gel, bir gel.
Kız bak şey bardakları.
Çiçekleri göstereceğim. Berin teyzem doldurdu yine. Rahmetli anneannem olsaydı.
Market geziyor.
Kıyamam ona. Nasıl severdi, o da alırdı. Berin teyzemler zaten aynı, onlar ikisi beraber. Ya, aslında bizim hepimizin komple çiçek hastalığı var. Şimdi ben de köye, bahçeye şu ev bir bitse ne yapacaksın diyorlar. <laughs> Daha ev bitmeden, çünkü bahçeyi ayarlamamız lazım. İlk önce bir evi bitirip
Ha şurada.
benimkiler de
Burada işte.
normalde çıkmadıkları için böyle markette
Şey elma sirkesi şey yapacak da.
delirdiler.
Bak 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 bak. Bak.
Altılı.
Arkadaşlar
3 kilo.
Özlemişim teyzemleri yalnız. Çok güzel oldu. Gece falan sohbet. O kadar güzel ki. Hep beraber sohbetleşerek bayağı bir özlem giderdik.
Arkadaşlar bakın.
Annem.
Gökben ablam yoktu. Keşke o da olsaydı. Olsun, bir gün onunla da yaparız.
Allah belanı versin.
Gezdi. <laughs> Mürvet el salla. <laughs>
Ve bir teyze bak sana ne göstereyim.
Mürvet el salla.
Ha, ben bunlarla yıkadım bak ama. Ama 101'den aldım.
Herkes bana bakıyor. <laughs> Video çeken Sevil.
Böyle bu duru
Evet böyle yıkadım.
şoktan aldım ben.
Roxy ile yıkıyordum. Şimdi bunun duruyla yıkadım.
Çorbalık aldık. Torunlarım çorbalı yıldız seviyor.
Allah belanı versin.
Evet.
Alıştırdım. Ceylin de aynı. Bu çocuklar da aynı. Adayla Ege'de. Çorbalık. Yıldız. Evet. Sülüklü nasıl?
Berin'in şeylerini göstereceğiz. Çiçeklerini. Arkadaşlar teyzeme gidiyoruz. Çiçeklerimizi aldık.
Bunlar kimin? Sevil.
Marul kaktüs. Nerede? Aa, benim onlar. Ben de aldım. Sadece bunlar değil. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi böyle bir aparat aldım. Çünkü videoları düzgün çekmem için yemeği falan gösteremiyorum.
Şey yapmak için.
Teyzemin aldığı çiçekleri de göstermek istiyorum. Çok güzel.
Hani bak şöyle tutarsan.
Şunlar renkleri çok güzel.
Şöyle.
Bu da teyzemin elimden kaptı <laughs> arkadaşlar. Bunu ben aldım, resmen elimden kaptı. Neyse şöyle kaktüs aldı. Teyze biz bundan da aldık.
Ben aldım.
Aha bundan. Benim yoktu bu. Böyle 5 liraya arkadaşlar.
Beri teyze. Bu böyle mi duracak defasında mı yoksa bizi gösterecek?
Şu bunlar benim. Bunlar teyzemin, bir kere bakar mısınız? Doldurdu. <laughs> Harika ama çok güzel teyze. Teyzeme yazın. Allah nasip ederse şu korona şey olsun da bahçesinde çay içmeye. Bu da benim.
Bu da benim.
Bu da teyzemin.
Anne bak ben seni böyle çekeceğim artık.
Böyle doldurduk. İnşallah anneciğim. Videolar daha kaliteli çekmek için.
Dışarıdayken böyle tutacağız, böyle yazacağız.
Işık yanıyor. Bir şey yapacağız bakalım, deneyeceğiz.
Aa, yanmıyor şu an.
Bu şekilde arkadaşlar. Yukarı teyzeme kahve içmeye çıkacağız şimdi. Çiçekleri gösterelim dedik.
Oldu, ben bunu şarj ederim bir dersin.
Evet anneciğim. Arkadaşlar annem Bluetooth kulaklığı hediye verdi. Şöyle göstermek istedim. Bir de bıraktım çiçeklerimi eve. Adanın da dersleri vardı. Birkaç ders yaptık. Tekrar gidiyorum anneme. Ve yeğenime Osmanlı kahve fincan seti almıştım. Onu da arkadaşlar götürüyorum. Şimdi teyzeme vereceğim versin diye. Bu şekilde tekrar toplanacağız akşam. Çok özlemişim cidden. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü koronadan dolayı bayağıdır yani görüşmüyorduk. Ve bir de yatılı kalınca biz yani fazla böyle <laughs> yatılı muhabbetleri olmadığı için evde eşimi bırakamıyorum. O yüzden şimdi gidiyorum. Hadi gelin karşıya geçelim. Gelin. Evet arkadaşlar, şimdi Hatice teyzemden bırakmıştım annemleri. Tekrar oraya gidiyorum, belki oradalardır diye.
Bilmiyor mu?
İlk ben yedim.
Bu gari tortulandırmaya başladı farkındaysan.
Tabii altında gar.
Geldim teyzemlere, şimdi elma sirkesi yapıyorlarmış. İlk defa sirke yapımını görüyoruz.
Doğal elma sirkesi.
Doğal. Vay vay vay.
Her derde deva.
Burada çıkan suyunu çıkarıp,
Tortusu.
tabii onlar hazırlıyor, nasıl yaptıklarını bilmiyorum da şimdi gördüm.
Bak burada kovada.
İçiyorlarmış bunu. Aa. Çıkmışını da göstereyim size. Oh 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 oh.
Geldim.
Elma sirkesi.
Atlama. Evet. Evet. Evet.
Yoğun bir kokusu var arkadaşlar. Sirke bildin yani. Yapmışlar mis gibi.
Gerisi de dursun bunun içinde. Lazım oldukça oradan doldurur.
O zaman sen biliyorsun.
Ne var canım? Lazım oldukça gel doldur, götür.
Ben şimdi hemen bir şişe aldım mı?
Elmalar.
Sonra
Lazım oldu.
Bahçeye çıkmışlar bizimkiler.
Evet.
Eh.
Ama sen patates gelecek
Yes!
Maskeni indirsene anneciğim. Ada. Ada.
2-1 oldu, ben kazandım.
Ada maskeni.
Yeni malzeme nerede? Benimki burada.
Bak bak abim yapıyor.
Çocuklar da buldu bahçeyi.
Abim yapıyor.
2-2.
Sıra bende.
Evet, bugün aile yemeğimize kaldığımız yerden, gezintiden yemeği.
Ege şunu şeye lavaboya koy, bunu da çöp poşetine.
Soframız
Bu lavaboya yıkanacak, ötekini de oraya.
bu şekilde toplandık kardeşler ve biz. <laughs> Annemler, kardeşleri ve biz teyzemler.
Helal helal.
Bu şekilde yemeğimiz göstereyim. Afiyet olsun bize. Arkadaşlar bugün dün toplanmıştık. Çok güzel geçti. İnşallah bir dahaki sefere toplanmak dileğiyle. Teyzemler Berin, ablam Banu biliyorsunuz, annem, bir de Mürvet teyzem içeride. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.